Herkese merhabalar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ben Bu Cihana Sığmazam dizisi final mi yapıyor? Gerçekten gelen duyumlar doğru mu? Kimler Ben Bu Cihana Sığmazam dizisinin final yapmasına üzülenler videoyu beğenelim. Sayımızı gösterelim arkadaşlar. Dediğim gibi gelen duyumlar yönünde son gelen haberlere göre Ben Bu Cihana Sığmazam dizisi bu sezon final yapacak. Normalde iki sezondur devam eden dizi Oktay Kaynarca ve birçok ünlü ismin yer aldığı ve usta karakterlerin yer aldığı Ben Bu Cihana Sığmazam dizisi bu sezon artık final kararı aldı diyebiliriz. Reytinglerdeki düşüşler adeta dizinin final yapmasına neden oldu diyebiliriz. Detaylar geldikçe de Ben Bu Cihana Sığmazam dizisiyle ilgili fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Umuyoruz ki arkadaşlar bu karardan vazgeçilir ve Ben Bu Cihana Sığmazam dizisi önümüzdeki sezonda da devam eder. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.